Herkese merhabalar, gününüz güzel geçsin. Öncelikle ailemle farklı şehirlerde yaşıyoruz. Farklı şehirlerde yaşadığımız için onların yanına gittiğimde temizlik yapmaya vakit kalmıyor. Tabii ki ailemle vakit geçirmeyi tercih ediyorum. Bu sefer annemin doğum günü dolayısıyla gitmiştim. Ona sürpriz yapmak için gittim aslında. Ama bazı sebeplerden dolayı biraz geç gittim. Yani doğum gününü geçirmek zorunda kaldım. Öyle diyeyim. Çocuğumun hastalığıydı, işte doktor kontrolüydü vesaire. Biraz geçirdim. İşte sonrasında gittim. Ama annemin doğum gününü tabii ki kutlamadım hemen. Birkaç gün sonra kutladım. Yani tam gideceğim gün kutlamayı tercih ettim. Hani unuttu benim doğum günümü kutlamayacak artık sanırım gibi bir umutsuzluğa kapıldı. Hatta erken gidecektim. Büyük ihtimalle geç kalkıyorum normalde. Ben öğlen falan kalkıyorum. Herhalde kalkıp da gelemez hani yanıma diye düşündü. Bu arada kardeşimin yanında dükkanı var kardeşimin. Orada çalışıyor. Yani ona yardım ediyor, öyle söyleyeyim. Çay ocağı var. Sonra işte anneme hediye almak istiyorum demiştim gittiğimde. Almak istediğim şeyi de söyledim. Onun da çok istediği bir şeydi. Bir yüzük istiyordu. Fiyatı çok büyük bir şey değil. Şu an 2024'teyiz. İşte 5000 civarı bir şey. Altın. İstediğini almak istedim. O da tabii ki pahalı bir şey olduğu için kabul etmedi. Şu anda ben çalışmıyorum. Normalde öğretmenim. İşte çalışmadığım için kabul etmedi. Belki kendi param olsa kabul edebilirdi ama eşimin parası olduğu için, hani eşime de danışmam gerektiği için böyle şeyler bazen sorun olabiliyor biliyorsunuz. Hani böyle bir sorun yaşamamam için muhtemelen kabul etmedi. Bir de pahalı olduğu için istemediğini söyledi. Hani babama sorup onunla beraber ortak da alabilirdim ama onu da yapmadım. Kendim almak istediğim için. Çünkü babam da emekli. Aynı zamanda böbrek nakili ve kalpten anjiyo oldu geçen sene. Bypass oldu daha sonrasında da. O yüzden onu da hani şey yapmak istemedim. Strese sokmak istemedim. Borcu olsun vesaire istemediğim için. İşte evini temizlemeye karar verdim. Öncelikle yatak odasından başlamak istedim. Hatta şu anda yatak odasını temizliyorum. İlk önce Karcher markayla buharlı makineyle şeyleri sildim. Perdesini sildim. Çok küçük bir camım var yatak odasında. Hemen onu da sildim. Güvercin vesaire geldiği için güvercin korucusu var camında. Ailem 5. katta oturuyor. Yani en üst katlılar. Bu arada Eskişehir'de yaşıyoruz.
Yani Eskişehir'de yaşıyorlar, öyle söyleyeyim. Şimdi annem çalışınca ben de onun çok yorulduğunu düşünüyorum iş yerinde. Daha önce hiç çalışmadı çünkü. Hani kardeşime yardım ediyor evet ama ayakta kalmadı. Yani 50 yaşında değil ama 50'ye çok yakın bir yaşta. Bir yaştan sonra insanlar yoruluyor zaten. Akşam 8-9'da yaz saatlerine dönük. Yani şu an ben Eylül değil Ekim'in başında gittim. Yaz saati hala geçerli. 9'da falan kapatıyorlar ya da 8'de kapatıyorlar. O saatlerde eve gelip temizlik yapmak için çok geç saatler. Pazar günü tabii ki de açık değil ama yine de pazar günü de dinlenebilir diye düşünüyorum. Kızımla temizlik yapmak gerçekten zordu. Hatta çoğu şeyin ittirdim, hani altını falan da temizledim mutlaka. Sildim yatağını vesaire de çektim. Dolapları yatak odasına sabit olduğu için tabii ki onları kımıldatamadım. İçleri zaten düzenliydi. İçlerine bu yüzden girmedim. Halıları falan makineye atılabildiği için kaldırıp makineye attım, yıkadım. Hemen bir günde kurudu. Hava soğuktu evet ama yine de çabuk kurudu yani, öyle söyleyeyim. Hatta nemliyken yere serdim. Zaten babam biz geldik diye, bu arada o da apartman yöneticiliği de yapıyor. Kızım var 14 aylık. İşte o üşümesin diye doğalgazı da yaktı akşamları. 6'dan sonra yaktı işte. 12'de kendini kapanıyor. Merkezi sistem var. İşte sonrasında temizledikten sonra annem tabii ki çok mutlu oldu. Başka düşünüyorum, maddi değil de manevi olarak destek olduğumu düşünüyorum. Böyle ona yardımcı olarak. Tabii ki de doğum günü olmasa da yorulduğu için ona temizlik yapmak isterdim ama normalde böyle şeylere vaktim olmuyordu. Ya çok az kalıyorum gittiğimde. Çok uzak olmadığı için eşim fazla kalmamı da istemiyor. Aramızda 2,5 saatlik bir mesafe var. Hangi ilde olduğumu söylemeyeyim, siz kendiniz tahmin edin. 2,5 saatlik bir mesafe olduğu için hani çok sık da gidemiyorum aslında. 2-2,5 ayda bir gidiyorum ya da 3 ayda gidiyorum. Ama yine de işte 15 gün kalmak istiyorum ama eşim diyor ki bir haftadan fazla kalamazsınız. Zaten gidip geldiğim günleri de saydığı için geriye 5 günüm kalıyor gibi düşünün. Ya da 10 gün olsa da 8 günüm kalıyor gibi düşünün. Hazırlıktı vesaireydi. İlk gün gidiyorsun, yerleşiyorum. Bu arada ben sizinle konuşuyorum diye şu anda kızım da arkadan <laughs> sizinle konuşmak istiyor. Aynı zamanda televizyonun kumandasıyla oynuyor. Kendi uğraşacak bir şeyler buluyor mutlaka. Burada kablo çıkmış. Size olduğu gibi videoyu yüklüyorum. Ses kaydını da aynı şekilde değiştirmeden size bu şekilde yükleyeceğim. Çünkü doğal olması benim için çok değerli ve kıymetli. Olduğum gibi var olmak istiyorum hayatınızda, öyle söyleyeyim.
İşte bu şekilde temizliğini yaptım. Annem de çok mutlu oldu. Umarım siz de beğenirsiniz. Ben daha fazla konuşmayayım. Size iyi seyirler. Yaklaşık 25 dakikalık bir video çekmişim. Bunun hepsini editledim, yani düzenledim. Türkçe olarak da konuşayım. Yani bir öğretmen olarak İngilizce konuşmak ya da bu dilimize yerleşen kelimeleri kullanmak istemiyorum. Düzenlememle 9 dakikaya düşürdüm videoyu. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden size iyi seyirler diliyorum. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.